Apsiyon'da finansal işlemlerinizi gerçekleştirirken muhasebe fişlerinizi otomatik olarak oluşmasını sağlayabilir, mizan, Y M defteri ve bilanço gibi raporlarınızı alabilirsiniz. Apsiyon, muhasebe entegrasyonunu kullanmak isteyen kullanıcılar için import dosyasında ayrıca belirtilmediyse tek düze hesap planıyla entegrasyon sağlayabilmektesiniz. Yani kişileriniz yüz yirmi, cariler üç yüz yirmi, gelir hesapları altı yüz, giderleriniz yedi yüz kırk yedi yüz yetmiş olmak üzere hesap planı otomatik olarak oluşturulmaktadır. Muhasebe modülünü kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle muhasebe entegrasyon talebi tarafımıza iletildikten sonra o ana kadar açılan bütün finansal işlemler otomatik olarak muhasebe kodu alacak olup yeni girmiş olduğunuz cari, kişi, gelir ve gider türü hesaplarınıza, kayıtlarınıza tek sefere mahsus olmak üzere muhasebe kodu vermeniz gerekmektedir. Örnek olarak tanımlar, cariler bölümünden yeni bir cari açılışı yapalım. Daha önceki derslerimizden hatırlarsak yeni cari butonuna basarak cari ünvanımızı veriyorduk. Kaydetmiş olduğumuz bu yeni carimize tek sefere mahsus olmak üzere muhasebe hesap kodu bölümünden üç noktaya basarak bir muhasebe hesap kodu tanımlayacağız. Carilerimizi hangi kodda takip ediyorsak, yani üç yüz yirmilerde takip ediyorsak arama bölümüne üç yüz yirmi yazıp Enter'a basıyoruz. üç yüz yirmili hesaplarda en son vermiş olduğumuz kod üzerinden, yani üç yüz yirmi nokta sıfır on vermişiz. Yeni muhasebe kodumuza üç yüz yirmi nokta sıfır on bir vermeliyiz. Yeni muhasebe hesap kodumuzu dilersek ekranımızın sağ alt tarafındaki yeni kayıt ekle butonuna basarak oluşturabiliriz. Burada hesap kodu bölümüne üç yüz yirmi nokta sıfır on bir muhasebe kodumu veriyorum. Daha sonra hesap adı bölümüne kontrollerimi kolaylaştırması açısından cari hesabımla aynı ismi paylaşıyorum. Kaydet butonuna bastıktan sonra muhasebe hesabımı kaydetmiş oluyorum ve görmüş olduğunuz üzere muhasebe hesap kodu bölümüne kaydetmiş olduğum kod otomatik olarak geldi. Sayfamın en altından kaydet butonuna basarak işlemi tamamlamış oluyorum. Yine yeni bir kişi eklediğimizde site kişiler başlığı altından yeni kişi butonuna basarak bir kayıt oluşturalım.
Kayıt oluşturduğumuz malik veya kiracımıza hemen altta yer alan detay bilgiler bölümünden muhasebe hesap kodu bölümüne gelerek üç noktaya basıyoruz. Karşımıza gelen ekrandan tıpkı biraz önce olduğu gibi kişilerimizi hangi kodda takip ediyorsak, örnek olarak yüz yirmili kodlarda takip ediyoruz. yüz yirmi yazıp Enter'a basıyoruz ve sayfanın altından en son bölüme giderek, yani vermiş olduğum en son kodu görmek istiyorum burada. Son butonuna basarak en son yüz yirmi nokta sıfır kırk iki kodunu verdiğimi görüntüleyebiliyorum. Dolayısıyla yeni kaydetmiş olduğu, olacağım kişiye yeni kayıt ekle butonuna basarak yüz yirmi nokta sıfır kırk üç hesabımı veriyorum. Hesap adı bölümüne kontrollerimin kolay olması için yine kişiyle aynı ismi paylaşıyorum. Kaydet butonuna bastıktan sonra muhasebe kodum otomatik olarak ekranıma gelecektir. Sayfamın en altındaki kaydet butonuna basarak muhasebe hesap kodu tanımlama işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Kaydetmiş olduğunuz muhasebe hesap kodlarını görmek isterseniz kişiler ekranında tabloda gösterilen kolonları seç butonuna basarak muhasebe kodu tikini işaretleyip tamam butonuna basabilirsiniz. Kişilere kaydetmiş olduğunuz muhasebe kodlarını görebileceksiniz. Yine aynı şekilde tanımlar, cariler bölümünden hemen üstte yer alan tabloda gösterilen kolonları seç butonundan muhasebe kodunun yanındaki tiki işaretleyip tamam butonuna bastığımızda carilere vermiş olduğumuz muhasebe kodlarını görüntüleyebiliriz. Yine yeni bir gider veya gelir kalemi açtığımızı varsayalım. Tanımlar, gider tanımları bölümünden yeni gider tanımı butonuna basarak örnek olarak Demirbaş diye bir gider tanımımızı oluşturalım. Burada muhasebe hesap kodu bölümünden yine üç noktaya basarak yedi yüz kırk veya yedi yüz yetmiş hangi gider kodlarını da takip ediyorsak arama bölümüne ana hesabımızı yazıp Enter'a basıyoruz. Vermiş olduğumuz en son kodu görmek için sayfamızın en son kısmına giderek en son yedi yüz kırk sıfır yirmi yedi muhasebe kodunu verdiğimizi görüyoruz. Dolayısıyla yeni kişi, yeni gider türümüze yedi yüz kırk sıfır yirmi sekizi vermem gerekiyor. Yeni kayıt ekle butonuna basarak yedi yüz kırk nokta sıfır yirmi sekiz kodumu veriyorum. Hesap adı bölümüne Demirbaş olarak yazıp kaydet butonuna basıyorum.
Tüm yeni girmiş olduğum kayıtlarda tek sefere mahsus muhasebe kodu kayıt işlemini gerçekleştirmem gerekmekte. Yeni bir gider tanımı daha oluşturalım. Muhasebe kodu vermeyelim. Bakım giderleri olarak bir muhasebe tanımı oluşturduk. Gider tanımı oluşturduk. Kaydet butonuna bastık. Herhangi bir muhasebe kodu vermedik. Özet ekranımıza geldiğimizde sistem muhasebe kodu tanımlanmamış kayıtlarınız bulunmakta. Muhasebe parametrelerine gitmek için tıklayınız uyarısı vermekte bize. Böyle bir uyarı gördüğümüzde tıklayınız butonuna basıp ilgili kaydımızın muhasebe kodu verilmemiş olan kaydımızın detayına ulaşabiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz üzere bakım giderleri adlı giderin muhasebe kodunun boş olduğunu bana belirtmekte. Dolayısıyla öncelikle tanımlar, gider tanımları bölümünden ilgili bakım giderine bir muhasebe kodu tanımlamam gerekmekte. Bu gidere ait daha önceden finansal işlemler gerçekleştirdiysem mutlaka muhasebe fişlerinin güncellenmesi gerekmekte. Çünkü önceki kayıtlarında bu muhasebe kodunu alması için fişlerin güncellenmesi gerekmekte. Dolayısıyla fiş güncelleme talebini bizlere iletmeniz gerekmekte. Muhasebe hesap kodlarımızı sadece kayıtların içinden değil, dilersek muhasebe başlığı altından hesap planı bölümünden de oluşturabiliriz. Buradan alt ve üst hesap yani ana hesapları oluşturabileceğimiz gibi yeni kayıt ekle butonuna basarak tıpkı giderlerin, carilerin, kişilerin içinden eklediğimiz gibi öncelikle hesap planında muhasebe kodumuzu oluşturup dilersek daha sonra ilgili kaydın içinden arama bölümünden o muhasebe kodunu yazarak cariye, kişiye veya gidere direkt olarak tanımlayabiliriz. Hesap planında yer alan, sistemimizde kayıtlı olan tüm muhasebe kodlarımız görüntülenmektedir. Yine dikkat etmemiz gereken noktalardan biri tanımlar, gider tanımları bölümünde açmış olduğumuz bir gider tanımına yedi yüz kırk veya yedi yüz yetmişlerde muhasebe kodu vermekteyiz. Örnek olarak doğalgaz giderimizden bahsedelim. Muhasebe hesap kodu bölümünde doğalgaz giderimize yedi yüz kırk sıfır sıfır dört muhasebe kodunu vermişiz. Burada hemen altta görmüş olduğunuz karşı muhasebe hesap kodu yer almakta. Sistemde hem kişilere borçlandırdığınız hem de faturalarda kullandığınız gider türleriniz için bir de karşı muhasebe hesap kodu belirlemeniz gerekmekte. Yani örnek olarak doğalgaz gideri altında bir gider türü oluşturdunuz. Bu gideri hem İGDAŞ'tan size gelen, yani doğalgaz firmasından size gelen faturaların kaydı için kullanıyorsunuz. Hem de kişileri borçlandırma yani tahakkuklandırma işleminde kullanıyorsunuz. Dolayısıyla kişilerden bir tahsilat gerçekleştirecek olduğunuz için mutlaka karşı muhasebe hesap kodu girmeniz gerekmektedir. Altı yüzlü hesaplardan. Kişilere borçlandırmadığınız gider kalemleriniz için karşı muhasebe hesap kodu girmenize gerek bulunmamaktadır.
Muhasebe hesap kodlarımızı tanımladıktan sonra günlük finansal işlemlerimizi gerçekleştirirken muhasebe fişlerimiz otomatik olarak oluşacak olup fiş kontrollerimizi ilgili evrağımızın içinden veya muhasebe, muhasebe fişi bölümünden kontrol edebiliriz. Örnek olarak bir e, aidat makbuzunun içine girelim. Finans, aidat işlemleri, aidat makbuzları bölümüne geliyorum. Herhangi bir makbuzumun üzerine tıklıyorum. Aidat makbuzumda sayfamın üst tarafında yer alan ayarlar butonundan muhasebe fişi butonuna basıyorum. Oluşturmuş olduğum bu tahakkuka ait muhasebe fişim ekranlarımıza gelecektir. yüz yirmiler borç, yedi yüz kırklı hesap alacak olarak muhasebe fişim oluşmuştur. Yine aynı şekilde tüm muhasebe fişlerime ulaşmak için ve kontrol etmek için muhasebe, muhasebe fişi başlığı altından oluşan tüm muhasebe fişlerimin görüntülenmesini sağlayabilirim. Herhangi bir değişiklik yapmak istediğimde, öncelikle yeni bir kayıt silmek istediğimde veya bir düzeltme yapmak istediğimde mutlaka finans tarafında düzeltme yapmam gerekmekte. Muhasebe fişlerine herhangi bir şekilde manuel müdahalede bulunmamalıyım. Finansal tarafında oluşturmuş olduğunuz işlemler otomatik olarak muhasebe tarafında da güncellenmekte. Yani ben bir e, aidat makbuzunu sildim veya tutarını değiştirdim. Finans tarafında düzelttiğim takdirde muhasebe tarafında da otomatik olarak bu işlemim gerçekleşmekte. Yine muhasebe tarafındaki raporlarımıza baktığımızda muhasebe başlığı altından defterler bölümünden yevmiye defterimizi alabilir, büyük defterimizi ve kasa defterimizi alabilmekteyiz. Raporlar bölümünde ise günlük fişlerimizi gruplu döküm olarak görebilir, mizanımızı alabilir, hesap planı dökümü ve standart muavin dökümü gibi kayıtlarımızı alabiliriz. Burada örnek olarak bir muhasebe kodunun, yani yüz yirmi veya bir giderinizden bahsedelim. yedi yüz kırk sıfır sıfır bir nolu mizanda gördüğünüz bir muhasebe kodunun borç ya da alacak toplamını görebiliyorsunuz. Fakat bunun tüm detayını görmek istiyorsanız hangi kayıtların oluştuğunu muhasebe, raporlar, standart muavin dökümü bölümünden ilk tarih ve son tarih vererek yine kontrol etmek istediğimiz kod veya kod aralığını ilk kod son kod bölümüne yazarak raporu göster butonuna basabiliriz. Örnek olarak sıfır bir sıfır bir iki bin on dokuz otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihleri arasında yedi yüz kırklarımızdan bir gider türümüzü inceleyelim. Bahçe bakım peyzaj. Mizanda borç olarak gördüğümüz bu kaydı detayını standart muavin dökümünde görebilmekteyiz. Tek bir kod görüntülemek istediğim için ilk kod son kod bölümüne aynı değerleri yazdım. Raporu göster butonuna basıyorum.
Ekranda gördüğünüz üzere ilgili muhasebe koduna ait tüm yevmiye fişleri karşıma gelecektir. Buradan yevmiye numarasıyla ilgili evrağın finans tarafındaki kontrolünü sağlayabiliriz. Örnek olarak on dokuz sıfır yedi iki bin on dokuz tarihindeki bin kırk üç yevmiye numaralı evrağımızın kontrolünü sağlamak istiyoruz. Yevmiye numaramızı kopyalayarak Apsiyon arayüzümüzde sayfamızın üst tarafında yer alan arama butonuna yapıştırıp Enter'a basıyoruz. Karşımıza ilgili yevmiye fişi numarası gelmekte olup üzerine tıkladığımızda yevmiye fişinin detayı açılmakta. Burada sayfanın alt tarafında yer alan ilgili evrağın üzerine tıklayarak finans tarafındaki karşılığını kolayca görüntüleyebilmekteyim. Yani bin kırk üç yevmiye numaralı fişime ait finans tarafındaki evrağım bir gider faturasıymış. Üzerine tıkladığımda finans tarafındaki evrak karşılığını görebilmekteyim. Yine raporlar bölümünde standart muavinimizden sonra ayrıntılı bilanço, gelir tablosu, muhasebe fişlerimizin toplu dökümünü, gelir gider muavinimizi alabilmekteyiz. Mali yıl kapanış işlemlerinde, dönem sonu işlemlerinizde muhasebe dönem sonu işlemleri başlığı altından kapanış işlemlerini gerçekleştirebilmektesiniz. Kapanış işlemlerinizi yapmadan önce finansla muhasebe tarafındaki kayıtlarınızın kontrollerini sağlamanız gerekmektedir. Örnek olması için muhasebe, raporlar, mizan bölümünden bir rapor alalım. sıfır bir sıfır bir iki bin on dokuz otuz bir on iki iki bin on dokuz. Dönemimi sağlıklı bir şekilde kapatabilmem için kişilerimin, carilerimin, gider ve gelir kayıtlarımın ve diğer hesaplarımın finans tarafıyla tutarlı olması gerekmektedir. Örnek olarak mizanımda yüz yirmilerimle finans tarafındaki raporlar, listeler, dönemsel bakiye listemle bir karşılaştırma yapmam gerekiyor. yüz yirmilerinizin kontrolünü sağlarken mizanda ödenmemiş borçlara ait geçici tazminatları hesaplansın olarak almanız gerekmektedir. İlk tarihimizi ve son tarihimizi girdikten sonra hesaplansın parametremizi de seçip raporu göster butonuna basıyoruz.
Mizanımızda yüz yirmili hesaplarımızın, yani alıcılarımızın borç alacak bakiyelerini görüntüleyebilmekteyiz. bir bir iki bin on dokuz otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihleri arasında bin altı yüz otuz yedi lira yetmiş dört kuruş borç bakiye olduğunu görebilmekteyiz. Finans tarafındaki karşılığı içinse yine raporlar, listeler, dönemsel bakiye listesi raporumuza geliyoruz. Mizanla aynı tarih arasında raporumuzu alıyoruz. sıfır bir sıfır bir iki bin on dokuz, otuz bir on iki iki bin on dokuz. Burada tazminat tarihimizin vermiş olduğumuz son tarihle aynı olmasına dikkat edelim. Diğer parametrelerimize değişiklik yapmadan direkt olarak raporu göster butonuna basıyorum. Dönemsel bakiye listemin dip toplamı, yani dönem sonu bakiyesiyle bin altı yüz otuz yedi lira yetmiş dört kuruşla mizanımdaki yüz yirmi alıcılı hesapların bin altı yüz otuz yedi lira yetmiş dört kuruş borç bakiye verdiğini, yani tutarlılık olduğunu görüntüleyebiliyorum. Yine aynı şekilde üç yüz yirmili hesaplarıma ait bir kontrol sağlarken raporlar, listeler, cari hesap listesi raporuma geliyorum. Burada mizanla aynı tarih aralığımı girerek raporumu görüntülüyorum. Cari hesap listemin dip toplamının iki yüz altmış dört T L olduğunu görebiliyorum. Mizanıma döndüğümde ise üç yüz yirmili hesaplarımın da iki yüz altmış üç T L alacak bakiye verdiğini görebiliyorum. Yani dolayısıyla bu şekilde tüm raporlarımın kontrollerini sağlıyorum. Rapor kontrollerimdeki tutarlılıkları sağladıktan sonra dönem sonu kapanış işlemlerime geçebilirim. Dönem sonu kapanış işlemlerimiz için muhasebe başlığı altından dönem sonu kapanış işlemleri butonuna basıyorum. Burada yansıtma hesaplarımı ve sonuç hesaplarımı belirleyeceğim. Yansıtma hesapları bölümünde kullanmış olduğunuz gider kodlarına bir karşılık hesap vermemiz gerekmekte. Yani yansıtma hesabı. Örnek olarak yedi yüz kırklı hesapları kullanıyorsak, ki zaten mouse'umuzla geldiğimizde yedi yüz kırk birli bir hesap seçmemiz gerektiği uyarısını bize vermekte. İlgili satırın sonundaki üç noktaya basarak yedi yüz kırk birli bir hesabımızı seçiyoruz. yedi yüz yetmiş veya yedi yüz altmışlı hesaplarımızı da kullanıyorsak yine yedi yüz yetmiş birin altında veya yedi yüz altmışlı hesaplar içinde yedi yüz altmış birin altında bir hesap seçiyoruz.
Bu seçimlerimizi yaptıktan sonra yansıtma hesaplarımızın karşılığına sonuç hesaplarımızı giriyoruz. Örnek olarak yukarıda yedi yüz kırk yansıtma hesabımızı yedi yüz kırk bir olarak seçmiştik. Şayet yedi yüz kırk biri yukarıda kullandıysak sonuç hesapları bölümünde de yine mouse'umuzla üç noktamızın üzerine geldiğimizde altı yüz yirmi ikinin altında bir hesap seçmemiz gerektiği uyarısını bizlere yapmakta. Bu şekilde kullanmış olduğumuz yansıtma hesaplarımızın sonuç hesaplarını da seçtikten sonra sayfamızın altında yer alan kaydet butonuna basıyoruz. Daha sonra maliyet hesaplarının gelir tablosu aktarılması butonuna basarak kapatmak istediğimiz döneme ait ilk tarih ve son tarih bilgilerimizi yazıyoruz. Tarih bilgilerimizi yazdıktan sonra fişi oluştur butonuna basarak maliyet hesaplarının gelir tablosuna aktarılması uyarımıza tamam butonuna basıyoruz. Kısa bir süre bekliyoruz. Yansıtma hesaplarımızı ve açılış hesaplarımızın oluşup oluşmadığını görmek için muhasebe, muhasebe fişi bölümüne geliyorum. Listemde entegre başlığına bir kere tıklayarak yansıtma fişimin oluştuğunu görebilmekteyim. Tekrar muhasebe dönem sonu kapanış işlemlerine geliyorum. Maliyet hesaplarını aktarmıştık. Sıra gelir tablosu hesaplarının kapatılmasını gerçekleştireceğiz. Yine ilgili seçeneğin yanındaki ok işaretine basarak kapatmak istediğimiz döneme ait ilk tarih ve son tarih bilgilerimizi giriyoruz. Fişi oluştur butonuna basarak yine kısa bir süre bekliyoruz. Yapmış olduğumuz işlemi kontrol etmek için tekrar muhasebe, muhasebe fişi bölümüne gelerek entegre başlığımıza bir kere tıklıyoruz. Gelir hesaplarımızın kapatıldığını ve dönem net kar zararımızın hesaplandığını görebiliyoruz. Tekrar muhasebe dönem sonu kapanış işlemlerine gelelim. Y M I'leri yeniden numaralandırmak istersek Y M I'yi yeniden numaralandır seçeneğini başlangıç numaramızı, ilk tarih ve son tarih bilgilerimizi verebiliriz. Bu alan zorunlu alan değildir kapanış işlemlerimiz için. Y M I'leri yeniden numaralandırmayacaksak son adımımız olan muhasebe kapanış ve açılış fişimiz oluşturabiliriz. Yani ilgili yılın carilerini ve kişilerini kapatarak bir sonraki yıla açılış fişi olarak oluşturacaktır. Kapatmak istediğimiz döneme ait ilk tarih ve son tarih bilgilerimizi giriyoruz.
Fiş oluştur butonuna basarak yine kısa bir süre bekliyoruz. Tekrar muhasebe, muhasebe fişleri bölümüne giderek entegre başlığına bir kere tıklayarak kapanış fişimizin ve açılış fişimizin oluşturulduğunu da görmekteyiz. İlgili kapanış ve açılışlara ait bakiye bilgisi görmek isterseniz yine tabloda gösterilen kolonları seç butonundan borç, alacak, bakiye butonlarını aktif edip tamam butonuna bastığınızda borç alacak tutarları ile birlikte görüntüleme sağlayabilirsiniz. Dönem sonu kapanış işlemlerimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Kapanış işlemlerimizi yaptıktan sonra artık mizan, bilanço gibi raporlarımızı en son oluşturmuş olduğumuz açılış fişi tarihi itibariyle almamız gerekmektedir.